Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza yarın gelecek Retro Yıldızlar etkinliğini hep birlikte inceleyeceğiz. Ve bakalım o etkinlikten etkinlik oyuna geldikten sonra düzenli bir şekilde oynadık diyelim ve bedava hangi ödülleri alabiliriz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Dün biliyorsunuz etkinliğin canlı yayını yapıldı ve aynı şekilde ben de sizlerle birlikte Kick hesabımda canlı yayını izledim. Yayına gelen herkese sonsuz teşekkürler bu arada. Etkinliği bir nevi canlı yayında görmüş olduk ve bugün detaylı bir şekilde etkinliği sizlere anlatacağım. Ama dilerseniz ilk olarak bedava etkinlikten almış olduğumuz kod ile videomuza başlayalım. Kodumuz şu an ekranlarınızda. Bu kodu kullanarak sizler bedava hediye paketini alabilirsiniz. Ben kodu kullandım. O yüzden ben hemen ödülümü almak istiyorum. Alacağınız ödül efsaneler listesi sınırlı paket olacak bu arada. Hemen ödülü al diyelim buradan ve bakalım paketten hangi oyuncu çıkacak. 90 gen Darmian aldık. Diğer ödüller de işte ekranlarınızda. Devam et diyelim. Dün canlı yayında bizler sadece retro etkinliğini görmedik bu arada. Beta'dan da bahsedildi. Evet, FC Mobile 25 Beta'dan da bahsedildi. Ve ben şu an o bilgilere baktığımda FC Mobile 25 Beta Perşembe UTC'de geliyor. Android'de Malezya, Singapur ve Kanada için, iOS'ta herhangi bir bölgeye, ülkeye ulaşır diyor. Yani kesin olarak iOS'ta hangi ülke için geçerli olacağını bilmiyorum ama Android'e baktığımızda 3 tane ülke olduğunu görebiliyorum. Malezya, Singapur ve Kanada'da artık bu beta'yı yarından Perşembe gününden itibaren, bakalım yarın geliyor mu bu arada? Yarından itibaren oynayabiliriz. Beta'da eğlenceli olacağı benzeyen yeni bir PvP modu, diğer insanlara karşı maçlar olacak. Yani biliyorsunuz yine geçen sezonlarda yapmış olduğumuz gibi beta oynamak için VPN falan kullanmamız gerekecek. Hiç merak etmeyin, bu konu üzerinden çok fazla konuşmak istemiyorum. Beta yarın gelirse artık ben sizlerle FC Mobile 25 beta videosu tabii ki de yapacağım. Gelelim şimdi asıl konuya. Retro Yıldızlar etkinliğinde bizler dün canlı yayın sırasında neler gördük? Hangi ödülleri bedava bir şekilde alabileceğiz? Canlı yayından almış olduğum ekran görüntülerini dilerseniz hep birlikte bir bakalım. Ekranlarınızda etkinliğimize gelecek ikonları görebilirsiniz. Burada 101 gen sağ kanat Jairzinho kartımız var. 101 Merkez Ofansif orta saha Baggio'yu görüyoruz. 101 gen stoper Kompany geleceğini zaten biliyorduk. 100 gen santrfor Raul kartı, 100 gen Meo Kite. Evet, Seedorf düşünüyorduk veya Gullit geleceğini söylüyorduk ama 100 gen bir anda Meo Kite kartını etkinlikte gördük. Ardından diğer 99 gen 4 tane ikona baktığımda Di Natale, Luis Figo, Stoichkov ve Donovan kartını görüyorum. Son olarak son 98 gen oyuncumuz Zola kartı oluyor. Yani ikonlarımız bu şekilde. Devam edelim, etkinliğe geçelim şimdi.
Etkinlik animeniye baktığımızda arka plan tasarım gayet güzel gözüküyor. Gayet güzel olmuş. Etkinliğe geldiğimiz zaman etkinlikte tam tamına 3 tane bölümümüz var ve bizler intro bölümündeyiz. Sol alta baktığımızda etkinlik biletinin premium bölümünde 99 gen sağ kanat Luis Figo kartı olacağını görebiliyoruz. Birazdan sizlere yıldız biletini de göstereceğim bu arada. Etkinliğin diğer geriye kalan iki bölümlerinden alacağımız ödüller 99 sol kanat Stoichkov kartı satılamaz. Sağ tarafta etkinliğin son bölümü 3. bölümünden 98 100 gen arası Retro Yıldızlar oyuncusu. Intro bölümünde direkt Division Rivals, retro mağazası, retro takasları, retro görevleri ve challenge moduna yani görev moduna gidebilirsiniz. Intro modunda Euro etkinliği hatırlarsınız bedava bir şekilde hiçbir şey yapmıyorduk. Ana bölümden ödüller alabiliyorduk. Aynı şey intro bölümü için de geçerli. İlk hafta ödülümüz 2 milyon jeton olacak. İkinci hafta ödülüne baktığımızda 1000 cevher, 3. hafta ödülümüz 94-99 gen arası satılamaz retro yıldızlar oyuncu paketi. 4. hafta ödülümüz 91 yen Medio Mascherano. Etkinlik toplam 4 hafta boyunca bizlerle birlikte olacak bu arada ve her gün ana bölümde oynayabileceğiniz ve alabileceğiniz retro yıldızlar bileti olduğunu görüyoruz. Bu maç her gün yenileniyor. Her gün maçı oynayarak buradan bilet puanı ve jeton ödülü alabilirsiniz. Devam ediyoruz. Etkinliğin şu an ikinci bölümündeyiz. Etkinliğin ikinci bölümüne geldiğimiz zaman sol altta görmüş olduğunuz üzere etkinlikten her gün bedava bir şekilde alabileceğimiz farklı bir puan var. Ve o puana baktığımızda Retro Yıldızlar fişi. Evet, her gün burası yenileniyor ve buradan bedava bir tane Retro Yıldızlar fişi alabilirsiniz. Etkinlikte 99 gen sol kanat yani etkinliğin ikinci bölümünde Stoichkov kartının olduğunu zaten intro bölümünden gördük ve oyuncumuz işte burada. Şimdi bu kart nasıl alınır onu sizlere göstermem gerekiyor. Bölümde 6 tane takımımız var. Manchester City, Borussia Dortmund, Real Madrid, PSG, Juventus ve Ajax takımları. Burada herhangi bir takımı seçmemiz gerekiyor. Mesela canlı yayında Antoine Real Madrid'i seçmiş derseniz yani sizler tamamen dilediğiniz takımı seçebilirsiniz. Seçmiş olduğumuz takımlar sayesinde görmüş olduğunuz üzere toplamda 4 seviye maçlarımız var. İlk seviye sahada bulunan yolda bizleri maçlar, beceri oyunları karşılıyor ve ilk beceri oyunu yani yolu açmak için almış olduğumuz etkinlikten veya diğer bölümlerden alacağımız retro fişlerini burada yolu açmak için harcamamız gerekiyor. Yolu açtık diyelim, ilk beceri oyunu oynadık ve devamında diğer beceri oyun maçları tamamladıktan sonra alacağımız puanlara baktığımızda retro yıldızlar bileti olacağını görüyoruz. Devam ediyoruz. Son maça baktığımızda ilk seviye ve son maçta bedava ilk galibiyet ödülümüz 96-99 gen arası Retro Yıldızlar oyuncu paketi. Yolda bulunan ilk beceri oyununu tamamladıktan sonra yani burada puan harcadık, ilk beceri oyunu tamamladık, yolu açtık ve yukarıda görmüş olduğunuz yer teke tek maçımız var. Teke tek maçta galibiyet aldık diyelim, ödüle baktığımda 2000 cevher olduğunu görüyorum. Toplamda bu bölümde 4 tane seviye var ve tüm seviyelerde bulunan maçları, beceri oyunlarını tamamlamamız gerekiyor.
Tamamladığımız sırada tümünü tamamladık diyelim. Buradan iki tane bedava logo alabiliriz. Ama ilk logoyu almak için etkinliği yani fark etmez dilediğiniz gibi 4 bölümü tamamlayabilirsiniz. Ama sağ tarafta bulunan bileti almak isterseniz maçları, beceri oyunlarını tek seferde tamamlamanız gerekiyor. Yani burada tamamen yenilmemeniz gerekiyor. Tek yapmanız gereken tek seferde tüm seviyelerde bulunan beceri oyunu ve maçları tamamlamak olacak. İşte bu sayede sağ tarafta bulunan logoyu alabilirsiniz. Etkinlikte bir tane takım belirledik ve o takım sayesinde tüm seviyede bulunan maçları, beceri oyunları tamamladık. Buradan alacağımız ödül 99 gen sol kanat Stoichkov kartı olacak. Kart özelliklerine baktığımızda zayıf ayak 4 olduğunu görüyoruz. Beceri hareketi 4 yıldız. Yani oyuncumuzun diğer özellikleri işte ekranlarınızda. Diğer bölümlerden alacağımız retro yıldızlar biletini işte etkinliğin son 3. bölümünde harcayabiliriz. Şu an etkinlikte toplam 4 hafta bizlerle birlikte olacağını söyledim. Bu bölümde alabileceğimiz önemli aşama ödülüne baktığımızda 98 100 gen retro yıldızlar oyuncusu olduğunu görüyoruz. Peki bizler bu ödülü nasıl alacağız? Bu ödülü almak için ilk hafta şu an açık. Tam tamına 9 tane ödül görüyorsunuz. Sizler sol tarafta bulunan 98 100 gen arası Retro Yıldızlar oyuncu paketini almak isterseniz yapmanız gereken her hafta ekranınızda görmüş olduğunuz bu ödüller bölümünde bulunan premium ödülü almak olacak. Premium ödül peki hangileri oluyor? Yukarıda görmüş olduğunuz 97 100 gen arası satılamaz oyuncu paketi ve 91 gen Medio Mascherano kartı etkinlikte premium ödül. Ve sizler 28 gün boyunca her hafta buraya gelecek premium ödülü alacak olursanız, 2 tane premium ödülü alacak olursanız 4 hafta boyunca 8 tane premium ödül almış olursunuz ve işte bu sayede 98 100 gen arası bedava retro yıldızlar oyuncu paketini açabilirsiniz. Tabii ki dilerseniz çok fazla puanınız var diyelim, diğer ödülleri de alabilirsiniz. Sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Oyuncak makinesine baktığımızda burada kaynak ödüller 5000 cevher, 5 milyon jeton, 97 100 gen arası oyuncu paketi, 91 gen Mascherano kartını görüyoruz. Bu ödülleri almak için paketten bu kartları çıkarmak için burada sanırsam yani çıkardığınız 97 100 gen arası oyuncu diğer tarafı etkilemiyor sanırsam. Sadece premium ödülü buradan alabilirsiniz. Kesin değil, etkinlik geldikten sonra detaylı bir şekilde ben buraya bakacağım. Ama öyle olacağını düşünüyorum. Burada diyelim oyuncak makinesinde 200 bilet harcadığınız zaman rastgele bir ödülü, mesela oyuncu paketi olur, kaynak ödül olur, paketten çıkaracaksınız. 10 tane paketi aynı anda açmak isterseniz burada 2000 bilet puanı harcamak yerine tam tamına %10 indirim 1800 puan harcayabilirsiniz. Sağ tarafta bir tane teklifimiz var. Retro Yıldızlar bileti almak için burada 50 FC Points'e ihtiyacınız var ve 50 FC Points harcadıktan sonra sadece 10 Retro Yıldızlar bileti alabilirsiniz. Her etkinlikte olduğu gibi bu etkinlikte de reklam teklifimiz var. Reklam teklifi her gün yenileniyor ve toplam bölümde 3 kez reklam teklifini izleyebilir. Buradan 30 Retro Yıldızlar bileti alabilirsiniz. Mağazaya geldiğimiz zaman takaslar bölümündeyiz. Sizler bu etkinlikte etkinlik bileti almak isterseniz mesela ilk olarak evrensel fişe baktığımızda Limit şu an 400 olduğunu görüyorum ve bir tane buradan puan almak için, bir tane Retro Yıldızlar bileti almak için 3 evrensel fiş harcamanız gerekiyor. Kısaca sizlere şöyle söyleyebilirim. Takas bölümünde görmüş olduğunuz tüm retro biletini almak isterseniz 1200 evrensel fiş, 900 efsane puan ve 300 bilet puanı harcamanız gerekecek. Devam ediyoruz şimdi. Sırada görevlerimiz var. 28 gün boyunca bizler birlikte olacak etkinlikte tam tamına 5 tane görevimiz var. Ama alacağımız ödüller pek de iyi değil maalesef. Yani günlük paket alıyoruz. Devamında 91 gen Medio Mascherano kartını görebiliriz. Sadece etkinlik biletini etkinlikten değil görevlerden de alabilirsiniz. Takasları şimdi sizlere göstermek istiyorum. Oyuna gelen diğer etkinliklerde görmüş olduğumuz takasların birebir aynısını bizler Retro Yıldızlar etkinliğinde tekrardan göreceğiz. Etkinlikte yıldız biletine baktığımızda bedava bölümden alacağımız son ödül 96 gen satılabilir bir paket olacak. Retro Yıldızlar etkinliğiyle birlikte mağazaya gelecek Retro Yıldızlar paketlerini sizlere göstermek istiyorum. Ekranlarınızda bundle paketlerini görebilirsiniz. Yani zincir paketler bunlar. Devamında diğer etkinliklerde görmüş olduğumuz paketlerin yine birebir aynısını bu etkinlikte de görebiliyoruz. Antoine canlı yayın sırasında ekranınızda görmüş olduğunuz bu paketi aldı ve ben sizlere şu an paket animasyonunu göstermek istiyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Canlı yayında sadece ben değil sizler de çok beğendiniz. Paket açılım animasyonuna baktığımızda çok güzel gözüküyor. Neler düşünüyorsunuz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi gelelim etkinlikte sadece ikonlar değil diğer kartları sizlere göstermek istiyorum. Retro Yıldızlar kartlarından oluşan bir ikon biri ekranlarımızda görüyoruz ve burada 101 gen Santrfor Ronaldo kartımız var. 100 gen Sokan Doku kartını görüyoruz. Dybala burada. Defans hattına baktığımızda Laporte'yi görüyoruz. Giroud kartımız 97 kaleci, hatırlarsınız haftanın takımı etkinliğinde gelmişti ve bu etkinlikte de 97 kaleci Giroud kartını görüyoruz. De Ligt burada 99 stoper. Tavernier kartımız, yedeklere baktığımızda Diego Jota'yı görüyoruz mesela. Havertz kartımız burada. 101 Ronaldo kart özellikleri şu an ekranlarınızda. Sol ayak 4, beceri hareketi 5 yıldız, çok fazla özelliği var. Ben hatırlarsanız sanırsam 3 veya 4 video önce kanala yüklemiş olduğum FC Mobile 25 Beta geliyor videomuzda oyuna yeni 5 beceri puanı geleceğini söylemiştim. Şimdi ben sizlere o becerileri teker teker göstermek istiyorum. Şöyle yavaş bir şekilde sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Tüm becerileri işte bu şekilde görebilirsiniz. 4 tane beceri puanı var. Son beceri puanı belki de olmayacak. Belki de yani oyuna geldikten sonra Retro Yıldızlar etkinliği falan görürüz. Tamamdır. Retro Yıldızlar etkinliğinde bulunan tüm kartları şimdi sizlere göstermek istiyorum. Kartlarımız bu şekilde. Retro Yıldızlar etkinliğinde göreceğimiz oyuncular işte ekranlarınızda. Aşağıya doğru kaydıralım. Kartları görebilirsiniz. Etkinliği ben sizlerle birlikte şu an inceledim ve ben gerçi bu etkinliği çok da sevdiğimi söyleyemem. Retro Yıldızlar etkinliğinde genelde önceki etkinlikte bulunan düşük gene sahip kartların gelişmiş versiyonlarını görüyorduk eski sezonlarda ama bu sezon yepyeni bir Retro Yıldızlar etkinliği var karşımızda. Ben bu olayı çok fazla beğenemedim maalesef. Her hafta yani bu A takımı B takımı falan olayı yok gibi. Yani her hafta buraya yeni bir retro kartı gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Ama ben bu etkinliği çok fazla beğenemedim. Tabi efsaneler listesi gibi kötü bir etkinlik değil. O yüzden 10 üzerinden 6 puan vermek istiyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Belki de ben yanılıyorum da güzel bir etkinlik bizleri bekliyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.